Selamlar herkese değerli dostlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Yine e, güzel bir vakit buldum kendime e, ve size ayıracağım, e, at yarışına ayıracağım bir vakit buldum kendi özel hayatımda. E, dolayısıyla bugün de sizlerle beraber İstanbul e, koşularını yorumlayacağız. Günlerden üç Eylül e, Çarşamba, haftanın ortasındayız. E, fazla lafı uzatmak istemiyorum. İstanbul'da birinci altılı ve ikinci altılı e, kuponlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. E, güzel bir kupon çıkardım. En son e, bir buçuk senenin ardından çektiğimiz videoda bana çok ilgi gösterdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. E, videomuzu bin altı yüz kişi izledi. Yani bir buçuk yıl aradan sonra tekrar bizi e, bu denli e, yanımızda oluşunuz bizi mutlu etti gerçekten. E, videomuz bin altı yüzün üzerinde izlendi. yüz elli kişi tarafından beğenildi. E, ki kendimde öz eleştiri yapacak olursam, eleştiri yapacak olursam o gün Bursa'da e, başarısızdım, evet maalesef. Ama kendimi yavaş yavaş e, toparlayacağıma e, söz veriyorum sizlerin huzurunda. Değerli dostlar, e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, bana destek olmak istiyorsanız manevi anlamda videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da yorum, e, kanalımıza da abone olmayı, aşağıya da güzel yorumlarınızı e, bizlerden esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun tekrar. Ee, İstanbul'da güzel, cazip bir program var. Ee, birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerime hemen geçmek istiyorum. Onun öncesinde e, akşamda saat on yedi on beşte Elazığ birinci altılı ganyanı başlıyor. İkinci altılıda saat yedide başlıyor, on dokuz sıfır sıfırda. Elazığ için de kendime güveniyorum değerli dostlar. Ee, Elazığ tahminlerimi de e, sadece e, üye olanlara vermeyi planladım bugün için. Elazığ yarışları bugün için gerçekten zor, bir hayli zor görünüyor. Bayağı bir emek sarf edeceğim. Hatta şimdi videoyu çekip kapattıktan sonra, İstanbul'u size verdikten sonra Elazığ tahminlerime devam edeceğim çalışmaya. E, dolayısıyla e, siz de yani Elazığ tahminlerimizi görmek istiyorsanız e, Instagram adresimiz var. Instagram'dan bizlere e, takip isteği gönderebilirsiniz. E, takip isteği gönderdikten sonra sizlerle iletişime geçeceğiz zaten Instagram üzerinden. Instagram aranızda e, yani çoğu kişi kullanıyordur diye düşünüyorum. E, maalesef şu anda sadece Instagram üzerinden e, özel e, tahminler verebiliyoruz. Yani özel derken aslında İstanbul'u bugün için sizlere vereceğim. Akşam da Elazığ'ı YouTube'a vermeyeceğim. Direkt Instagram'dan takip edenlere vereceğim. Tabii ki de arkadaşlar e, bir üyelik süresi var. Üyelik ücreti var. Her yerde olduğu gibi maalesef. Ee, onu da sizlerle buradan paylaşmak ve sonrasında İstanbul tahminlerime geçmek istiyorum değerli dostlar. Elazığ için benim tahminlerimi görmek isteyen, e, almak isteyen varsa E, bize Instagram'dan yine Emir Analiz, yani YouTube'daki adımızla Emir Analiz isminden Instagram adresimize e, takip isteği gönderebilir değerli dostlar. Mesaj atmanız e, demiyorum, mesaj atmanızı istemiyorum. İlk olarak bizi Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Elazığ tahminlerimizi almak istiyorsanız eğer, bizlere akşamki yarışlar için üye olmak istiyorsanız. E, gerekli bilgiler sizlere e, Instagram üzerinden verilecek arkadaşlar. Eğer uyuyorsa e, gerekli şartları yerine getirirsiniz e, ve sonrasında Elazığ tahminlerimiz sizlerle beraber olur. Bunu da buradan net bir şekilde söylemiş olayım değerli dostlar. Hatırlatmak gerekirse üyelik ücreti evet mevcut. Bunu bilerek Instagram'dan bizlere takip isteği gönderebilirsiniz. Instagram'daki adımız da yine tıpkı YouTube'daki olduğu gibi Emir Analiz değerli dostlar. Elazığ tahminlerimi görmek, almak isteyenler ücreti karşılığında e, bizlere Instagram üzerinden Emir Analiz e, adını yazarak bulabilirler. Emir Analiz yazdığınız zaman YouTube'daki aynı profil fotoğrafımızla çıkacağız karşınıza. Bizlere Elazığ tahminleri için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takip isteği atmanızı e, rica ediyorum arkadaşlar. Sonrasında takip isteğiniz onaylanır zaten. E, gerekli bilgiler, gerekli şartlar da sizlere oradan verilecektir. Şimdi geçelim gündüz İstanbul e, birinci altılı e, yorumlarımıza. Birinci altılı saat on dört sıfır sıfırda başlıyor. Maiden yarış, iki yaşlı İngilizler bin üç yüzde sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam üç isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim Müslüm Çelik dersindeki yedi numaralı Ryan Beauty isimli safkan oldu. Son yarışında İstanbul'da sentetik pistte koştu. bin beş yüzde yakın ara bir farkla ikinci kaldı bu safkan. O gün de üzerinde Müslüm Çelik vardı. otuz beş lira, yaklaşık otuz beş lira ganyanla o gün için ikinci kalmıştı. E, dolayısıyla bugün için e, bu form durumuyla yedi numaralı Ryan Beauty bu koşuyu kazanmaya çok ama çok yakın. E, alternatif de banko adayım. Eğer e, birinci altının ilk yanında bana bir tek ver diyorsanız yedi numaralı Ryan Beauty benim alternatif tek adayım. Diğer e, ikinci şans vereceğim isim ise Ekürlerden sekiz numaralı Red Smoke isimli safkan. iki numaralı Arshuvan e, isimli safkan Ekürü koşacak. sekiz numaralı Red Smoke da bugün için ilk defa sentetik piste çıkacak. Ee, bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Vedat Abiş idaresinde ben safkana güveniyorum. Authorized temsilcisi baba tarafından e, sentetik pistte gayet yatkın bir orijine sahip olan sekiz numara Red Smoke e, bugün için koşuyu kazanmaya çok yakın yine diyebileceğimiz bir isim. Ryan Beauty eksik koşarsa Red Smoke devreye girer ve koşuyu kazanır. Son olarak üçüncü ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Time Takes isimli safkan oldu. Yine ekürüsü on numaralı Victory Lane isimli safkanla izleyeceğimiz dokuz numaralı Time Takes'te Ahmet Çelik dersinde e, bugün için koşuya katılıyor. Yine onun da ilk sentetik pist yarışı. İlk yarışını çimde koşmuştu. Güzel bir dördüncülükten sonra bugün için dokuz numaralı Time Text'te e, iyi koşacaktır. E, yazmakta fayda var. yedi numaralı Ryan Beauty ön planda. Rakip olarak sekiz ve dokuz numaralı safkanları burada yazarak, toplamda ise üç safkanı yazarak geçiyoruz İstanbul'da birinci altının ikinci ayağı olan şartlı beş yarışa. Sizlere burada ben toplam e, dört isim önereceğim. iki bin dört yüz metre mesafe çim pistte koşulacak bu koşuda e, güzel, zevkli ve birincilik, e, e, birincilik anlamında yakın ara, yani öyle çok uzak e, bir yarış yapmasını beklemiyorum safkanlardan. E, fotoya yani iki üç safkan burun buruna girebilir. Benim sizlere burada önereceğim, ilk şans vereceğim isim e, dört numaralı Abdi Baba isimli safkan oldu. Vedat Abiş dersinde uzun mesafeyi seviyor. Bu koşuyu da kazanmaya yakın görüyorum. Daha sonra iki numaralı Buz Devi, Görkem Özçelik dersindeki Buz Devi de son yarışlarında, son çim pisti yarışlarında üç çim pisti yarışı koştu son üç yarışında. Üçünde de ikincilik yaptı. Bugün için sevdiği pist ve mesafede koşuyu kazanabilir. dört iki ön planda. Daha sonra yeri olanlar için üç numaralı King Pele Ali Yıldız'la son yarışını kazanmıştı. Ee, güzel bir birincilik yaptı. Bugün için formunu devam ettirebilir. Son olarak da bir numaralı Dragster isimli safkan oldu. İsmail Yıldırım dersindeki Dragster de bu koşuda tatlı bir sürprize imza atabilir. dört iki ön planda, yeri olanlar için üç ve biri de burada yazmanızı tavsiye ediyorum. dört iki üç bir şeklinde dört safkan yazdık ve geçtik İstanbul'da birinci altının üçüncü ayağına. Maiden yarış. Sizlere burada ben toplam iki safkan önereceğim. Bir tanesi alternatif banko adayım. iki numaralı mister Çırak. Vedat Abiş dersindeki safkan son yarışlarında her ne kadar isteneni veremese de bugün için çok başka bir yarış yapacaktır. iki numaralı mister Çırak bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Ee, son yarışında altıncılık yaptığı e, gün on sekiz kırk beş ganyanı vardı ve yakın ara e, bir altıncılık yaptı. Bugün için yarış hayatının üçüncü startında ben galibiyetle tanışmasını bekliyorum. iki numaralı mister Çırak alternatif banko adayım. Yeri olanlar için, yanına e, at eklemek isteyenler için ekürlerden dört numaralı Social B isimli safkan Ali Yıldız'la benim önereceğim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu değerli dostlar. Ali Yıldız'la daha önce start aldı ve güzel bir üçüncü imza atmıştı. Bugün için bu ikili tekrar buluştu. Ekürüsü de altı numaralı Bimini Road isimli safkan Ahmet Çelik'le yine o da dikkat çekiyor. Ee, mister Çırak benim için bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Rakip arayanlar varsa dört numaralı Social B'yi yazabilir. Yani net bir şekilde mister Çırak'ı banko öneremiyorum. Rakip olarak dört numaralı Social B'yi yazmanızı tavsiye ediyorum. iki numaralı mister Çırak ve dört numaralı Social B bu koşudan e, galibiyetle ayrılacaklardır. iki dört şeklinde iki safkan yazdık ve geçtik İstanbul'da birinci altının dördüncü ayağına, aynı zamanda ikinci altının da başlangıç ayağındayız. Handikap yirmi bir yarış. Sizlere burada ben toplam beş isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim yedi numaralı Maden Dağı. Ahmet Çelik dersinde bu koşuyu kazanmaya yakın görüyorum. Daha sonra üç numaralı Dilan Kız tatlı bir sürprize imza atabilir. iki numaralı Mucize Han, dört numaralı Tuğcu Sultan, Selim Kaya ile bir çarp atılabilir.
Bir numaralı Mahir abi de Mehmet Ali Akgöbek idaresinde bu koşunun sürprizini yapabilir. yedi, iki, üç, dört, bir şeklinde toplam beş safkan yazdık. yedi, iki, üç, dört, bir. beş safkan yazarak geçtik İstanbul'da birinci altının beşinci ayağına, ikinci altının da ikinci ayağındayız değerli dostlar. Şartlı dört mücadele. Sizlere burada ben iki safkan önereceğim. Bir tanesi alternatif banko adayım. sekiz numaralı Hüküm Halis Karataş idaresinde bugün bu koşuyu e, kazanmak için e, her şey lehine. Son yarışında yaptığı ikinciliği gerçekten muazzamdı. Bugün için Halis Karataş idaresinde e, Hüküm'den bir galibiyet bekliyorum. Sevdiği pist ve mesafede sevdiği jokey ile e, özlediği birinciliğe kavuşabilir. Tek ciddi rakibi var. Yeri olanlar yazabilir. yedi numaralı Afraşah Vedat Abiş idaresindeki bu safkanda bugün için eğer hükümün eksik koşması durumunda hüküm e, ne bileyim önü kapanır, bir aksilik yaşar. yedi numaralı Afraşah devreye girer ve bu koşuyu kazanır değerli dostlar. sekiz numaralı Hüküm alternatif banko adayım. Rakip arayanlara yedi numaralı Afraşah sekiz yedi şeklinde iki safkan yazdık ve geçtik İstanbul'da birinci altının son ayağına, ikinci altının ise üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Hasan Polat koşusu kısa vade sekiz yarışta sizlere yine üç safkan önereceğim. Ee, ilk şans vereceğim isim sekiz numaralı Serhun Efe. Ahmet Çelik idaresinde e, ilk önereceğim safkan oldu. Bu safkanın son yarışları e, grup koşu, grup koşular, grup bir, grup iki. Yani bu koşuların ardından bugün için Serhun Efe kendine nefes alacak bir grup buldu. Dolayısıyla bu koşuyu kazanmaya çok yakın Ahmet Çelik ile. Rakip olarak Ekürler'den beş numaralı Doğu Yurt, Akın Sözen idaresinde bu safkanda yine son yarışlarında e, grup koşularda yer almış bir safkan. Son dört yarışında da grup koşularda koştu. Dolayısıyla e, kötü koşmasının herhangi bir sakıncası yok. Bugün için tekrar sevdiği pist ve mesafede e, uygun rakipler yanında Ekürü desteğiyle beş numaralı Doğu Yurt'tan da bir galibiyet bekliyorum. Akın Sözen idaresindeki Ekürüsü de iki numaralı Atilla Bey. O da iyi bir safkan. E, o da kendinden söz ettirebilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise Özcan Yıldırım idaresindeki on numaralı Trille Kartalı. Trille Kartalı'nın da son yarışlarında kötü koşma sebebi grup yarışlar koşması. E, bugün için yine kendisi uygun, rahat bir grupta koşacak. Daha önce de İstanbul'da Grup ikide yirmi ganyanla çok güzel bir ikinciliği var. Bugün için ben Trille Kartalı'nda burada mutlaka yazmanızı tavsiye ediyorum, öneriyorum değerli dostlar. sekiz, beş, on şeklinde üç safkan yazarak İstanbul'da birinci altılı ganyanı noktalamış bulunmaktayız. Ee, devam ediyoruz. İkinci altılının İstanbul'da e, dördüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız. Kısa vade sekiz yarış Serdar Kemal Özçolak koşusu e, olacak. bin beş yüzde sentetik pistte izleyeceğiz. Sizlere burada iki tane safkan önereceğim. İki safkan burası için bana kalırsa yeterli. İlk şans vereceğim isim Ayhan Kurşun'la beş numaralı Şini isimli safkan son yarışından galibiyetle ayrıldı. Ayhan Kurşun'la da bu safkan çok uzun zamandan beri start alıyor. İyi bir ikili oldular. Dolayısıyla bu koşuyu kazanabilir.
Son olarak da ikinci ve son şans vereceğim isim ise Özcan Yıldırım idaresindeki altı numaralı Visenya isimli safkan oldu. Son yarışından Gökhan Kocakaya ile rahat bir galibiyet yaparak e, ayrılmıştı. Bugün için mesafe aynı, e, me, pist aynı, şehir aynı. Sadece jokeyi Özcan Yıldırım Kocakaya indi. E, Visenya Özcan Yıldırım idaresinde daha rahat bir galibiyete ulaşmasını ben bekliyorum. Diğer rakipleri e, bu iki safkandan bir tık daha eksik durumdalar. E, dolayısıyla ben burada beş ve altının e, dışına çıkmasını beklemiyorum. beş numaralı Shini ve altı numaralı Visenya'yı e, bu koşuda e, sizlere öneriyorum. beş altı şeklinde geçtik. İstanbul'da ikinci altılının tabela ayağındayız. beşinci ayağına geçtik. Sizlere burada günün en sağlam kalesini, bankosunu önermek istiyorum. Yanına herhangi bir rakip önermeyeceğim. iki numaralı Cape Cod isimli safkan Özcan Yıldırım idaresinde bu koşuyu bugün için çok rahat bir şekilde kazanmasını e, bilecektir diye düşünüyorum ben. iki numaralı Cape Cod daha önce İstanbul'da kısa vade sekiz, kısa vade e, yarışlarda koştu ve kazandı ve uzun mesafeyi seven ve çok rahat kazanan bir safkan. Cape Cod bugün için diğer rakiplerine bakarsak çok uygun, çok rahat bir grup bulmuş. Cape Cod Özcan Yıldırım'ı bence yormaz. Sonlarda Özcan Yıldırım tuta tuta e, fotoyu bulur diyorum. iki numaralı Cape Cod günün en sağlam bankosudur. Tek atarak geçtik İstanbul'da. dokuzuncu ve son koşuya ikinci altılının son ayağındayız. Satış iki koşusu. Sizlere burada ben toplam üç safkan önereceğim ve kapanışı bu şekilde yapacağım. İlk şans vereceğim isim on üç numaralı Tempesta Mia isimli safkan oldu. Jockey'i Ahmet Çelik idaresindeki Tempesta Mia son yarışından çok güzel bir ikincilik yaparak ayrılmıştı. Bu form durumuyla bu koşuyu kazanmasını ben bekliyorum değerli dostlar. Rakip olarak Ekürülerden üç numaralı La Cucaracha, Uğur Levent idaresindeki La Cucaracha son yarışında yedinci oldu. Fakat bu safkanda her an formunu değişebilen bir safkan. Dolayısıyla bugün içinde uygun grup yakalamış, e, kendinden söz ettirecektir. dört numaralı La Folle de ekürisi olacak. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse de iki numaralı Nevacan isimli safkan oldu. Mesafeyi seviyor. Akın Sözen'e de e, iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum değerli dostlar. Uzun mesafeyi seven Nevacan da çim pistte her ne kadar e, eksik koşsa da bugün için uygun rakipleri yanında koşuyu kazanıp e, İstanbul'da dokuzuncu ve son koşuyu e, kazanıp programı noktalayabilir değerli dostlar. Dolayısıyla on üç numaralı Tempesta Mia, daha sonra üç numaralı La Cucaracha ekürüsüyle beraber son olarak da iki numaralı Nevacan. on üç, üç ve iki şeklinde toplam üç safkanla İstanbul'da e, kapanışı yapıyoruz değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. E, uzun aradan sonra yayınlayacağımız ikinci videomuz. Umarım sizlerden yine hak ettiği ilgiyi alır. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Akşam başlayacak olan Elazığ yarışlarımızı da e, üyelere özel vereceğiz. E, Instagram üzerinden vereceğiz değerli dostlar. Instagram kullanıyorsanız bizlere yine YouTube'daki adımızla Emir Analiz yazarak bizlere iletişime geçebilirsiniz değerli dostlar. Instagram üzerinden de e, takip isteklerinizi bekliyoruz. Emir Analiz sayfasına giderek takip et e, butonuna basabilirsiniz değerli dostlar. Daha sonrasında bizler sizlerle Elazığ tahminleri için iletişime geçeceğiz. Şunu da parantez içinde söyleyeyim. Elazığ e, tahminlerimiz ücretli olacak arkadaşlar. Yani mecbur, çünkü e, bizim de bir hani buradan bir emek e, almamız lazım. Emeğimizin karşılığını almamız lazım. Elazığ tahminlerimiz için de sizleri e, Instagram'ımıza bekliyoruz değerli dostlar. Ücret ve süresiyle alakalı bilgiyi de Instagram üzerinden sizlerle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, sizleri çok seviyoruz. Akşamki Elazığ tahminlerimizi de bizlerden almak istiyorsanız Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ücretli ve üyelik süresi mevcut. Bu bilgileri de sizlere Instagram'dan vereceğiz. E, hepinizi de bekliyorum akşamki Elazığ yarışları için Instagram adresimize Emir Analiz olarak e, Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.